Yüzlerce insana bilgi öğrettim, beceri öğrettim. Vatan, millet sevgisi, aile bağları paylaşmayı öğrettim. Dertleşmeyi öğrettim. Yeri geldi sabretmeyi, ev ekonomisini, sökük dikmeyi, artıkları da değerlendirmeyi öğrettim. Tasarruf, dizayn, el emeği, göz nuru. Tasarım, dizayn, el emeği, göz nuruyla başarmayı öğrettim. Becerilerini keşfettirdim. Ben eleman yetiştirdim. Kazanmanın, bir şeyler üretmenin önemini, mutluluğunu öğrettim. Özgüveni ve kendini ifade etmeyi öğrettim. Evinden dışarı çıkmayıp toplumdan habersiz kadınların sosyal faaliyetleri olan kurs çalışmalarını özlettim. Güçlü toplumları, güçlü kadınların oluşturduğu düşüncesini kavrattırdım. Ama beni öğretmen saymadılar. Yasalar öyle layık görmüş. Bizler usta öğreticileriz. Bizler kıymetliyiz, değerliyiz. Kıymetli basın mensupları arkadaşlarımız, değerli basın mensuplarımız, hepimizin bildiği gibi geçici personel istihdam edilen kadrosuz usta öğreticiler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından memur veya sözleşmeli personel olarak kabul edilmemektedir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından ise işçi olarak sayılmamaktadır. Maalesef yeni yayınlanan yönetmelikte de usta öğreticilerin statüsü hakkında hiçbir tanım bulunmamaktadır. Bu durum statüsü belli olmayan, iş güvencesinden yoksun, hiçbir özlük hakkına sahip olmayan, ücretleri resmi tatiller, bayramlar ve bunun gibi günlerde kesintiye uğrayan, ücretlerini tam aldıklarında dahi aldıkları ücret asgari ücretin çok altında olan, kıdem tazminatı olmayan ve dahi hiçbir sosyal güvencesi olmayan eğitim emekçisi sınıfının oluşmasına yol açmıştır. Ülkemizin en ücra coğrafyalarından devasa metropollere kadar sayıları 100 bine varan, kendisini mesleğine, öğrencilerine ve ülkesine adamış usta öğreticiler olarak bizler sadece yönetmelikle çerçevesi belirlenmiş rutin eğitim programlarını uygulayan eğitimciler asla değiliz.
Ülkemizde meydana gelen her olağanüstü durumda sahaya ilk inen ve çözüm odaklı çalışmalarla birçok sorunun çözümünde aktif rol alan usta öğreticilerimiz tüm dünyayı kasıp kavuran 2020 Covid-19 pandemisi döneminde bütün kamu kurum ve kuruluşların maske ihtiyaçları hızlı bir şekilde usta öğreticiler marifetiyle karşılanmış ve ülke ekonomisine ve kamu düzenine hayati katkılar sunmuştur. 6 Şubat asrın felaketi depreminde de sahaya ilk inen bizlerdik. Ve insanlarımızın günlük yaşamlarına devam edebilmeleri, günlük hayatlarını refah içerisinde sürdürebilmeleri için gerekli ihtiyaçları insanüstü gayretle karşılamaya çalıştık. Bu ve benzeri birçok olağanüstü durumda taşın altına elimize koyarken hiçbir karşılık beklemedik ve hiçbir ücret talep etmedik. Ülkemizin kılcal damarlarına nüfuz ederek 2071 hedefleri doğrultusunda maarif modeli meşalesinin her yerde yanmasına aracılık eden biz adanmış usta öğreticiler olarak bizler kadro ve özlük haklarımızın iyileştirilmesi taleplerimizin karşılanmasını umarken Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni yönetmeliği de neredeyse hiç kurs açamaz oldu. Halk eğitimi yalnızca kişileri değil, toplumu da güçlendirmekle kalmaz ve aynı zamanda ekonomik kalkınmayı da destekler. O halde ilk gözden çıkarılan yaygın eğitim faaliyetleri olması asla kabul edilemez. Bütçe bitti, mazeret olamaz. Her yere ek bütçe var da eğitime gelince neden yok diyoruz. Yaygın Eğitim Genel Müdürlüğü bünyesinde 2023 izleme raporlarında 11 milyon kişiye eğitim verildiği gözlemlenmektedir. Bu eğitimin %3'lük kısmı kadrolu öğreticiler tarafından karşılanmıştır. %97'lik ne oldu? Biz ücretli usta öğreticiler tarafından karşılamıştır. Ve %97'lik kısmı usta öğreticilerden karşılandığına göre bu açığı kim kapatacak? 10 milyon kişi evinde otursun mu isteniyor? Biz bunu diyoruz şu anda. Bu soruyu soruyoruz.
Kısa süreli modüller ile açılan kurslar sonucu ustalık ve usta öğreticilik sertifikalarının verilmesi, deneyimsiz eğitmenlerin görev almasına, bu da eğitimde istenmeyen sorunların yaşanmasına neden olmaktadır. 2022 yılında çalıştırılan 100 bin usta öğretici sayısı 2023 yılında 200 bine çıkmıştır. Bu da meslek eğitim merkezlerinin 756 saatlik kurslar ile herkese usta öğreticilik belgesi vermesinden kaynaklanmaktadır. Bakanlığın konuya ivedilikle el atması gerekmektedir. Okullarda açılacak halk oyunları kursları usta öğreticiye açılmayacak mı? Bu durumda okulların halk eğitim merkezlerinden öğrencilerine yönelik talep ettiği halk oyunları, satranç, akıl ve zeka oyunları, spor ve bunun gibi talep ettikleri kurslar açılmayacak mı? Yöresel sanatlara giren halk oyunları değerlerini yitirip bitirilmesi mi planlanıyor acaba? Halk eğitim merkezlerinde açılması planlanan kursların eğitimde kısıtlama olmaz ilkesine dayanarak herhangi bir kısıtlamaya gidilmemesi öngörümüzdür. Milli Eğitim Bakanlığı tasarrufu usta öğreticilerden yapması adil değildir. Asla değildir. Tasarruf yapalım derken usta öğreticiyi tamamen bitirmeye yönelik bu eylem büyük tepkilerle karşılaşacaktır. Biz ne mi istiyoruz? Taleplerimiz arkadaşlarımız. 1. Mevzuatta usta öğreticinin görev tanımının yapılması. 2. Statümüzün belirlenmesi. 3. Özlük haklarımızın, öncelikle özlük haklarımızın verilmesi. Dördüncü maddemiz sözleşmeli ya da kadrolu statüye göçürülmesi. Bakanlığın bir an önce halk eğitimi merkezlerinde halkın talebi ve ihtiyacı olan kursların tekrar açılması, bu merkezlerin eğitimini bilen usta öğreticiler ile ilgili etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak için gerekli adımların atılması şarttır arkadaşlar. Buradan sessiz çoğunlukların sesi olan, her daim usta öğreticilerin sorunlarıyla ilgilenen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, eğitime ve üreten kadınlara sevdasıyla bilinen kıymetli eşi Emine Erdoğan Hanım'a tekrar seslenmek istiyorum. Yıllardır sosyal hayatta ve iş hayatında dezavantajlı olan kadınlarımızın istihdamı ve haklarının teslimi sizden sorulur.
100 bin usta öğretici kadrosuz, sosyal haklarından mahrum ve dahi işsiz, bu mağduriyete kayıtsız kalmayacağınızı biliyoruz. Emekçi ve üreten usta öğreticilerimizden aldığım güçle kıymetli basın mensuplarımızın önünde Sayın Cumhurbaşkanımızdan randevu talep ediyoruz. Sorunlarımızı ilk ağızdan, yani bizden dinlemenizi istirham ediyoruz. Buradan siz kıymetli basın mensuplarımızın aracılığı ve desteğiyle biz usta öğreticilerin yaşadığı sorunlar çözülene ve kadro başta olmak üzere tüm haklarımızı elde edene kadar susmayacağımızı ve taleplerimizi her platformda dillendireceğimizi ve ısrarla takipçisi olacağımızın bilinmesini istiyoruz. Tüm kamuoyuna saygıyla paylaşırız. Bizim basın açıklamamız bu kadar ama çok kıymetli STK'larımız var aramızda. Ben onlara da katılımları için teşekkür ediyorum. Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği Çanakkale Şube Başkanı Yüksel Özdemir öğretmenimiz çok kısa birkaç cümle bizim için söyleyecek. Buyurun Yüksel Hanım.
Atatürk'ün kadınları merhaba. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra millet mektepleriyle başlayan, halk evleriyle devam eden yaygın eğitim, halk eğitimle tüm ülkeye yayılmıştır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlanmasına giden yol sadece örgün eğitimden geçmemektedir. Yaygın eğitim çok önemlidir. Yaygın eğitim halkın eğitimidir ve siz sevgili usta öğreticiler bu halkın eğitiminde çok önemli bir rol üstlendiniz. Bütün Türkiye'yi elinizdeki aydınlanma meşalesiyle aydınlatıyorsunuz. Ancak ne yazık ki sizlere verilen hakkın bu şekilde geri alınması, engellenmesini hiç doğru bulmuyoruz. Öncelikle verilen hak geri alınamaz. Yönetmeliklerle hak gaspını biz de onaylamıyoruz ve her zaman yanınızdayız, destekçiniziz.
Kadının sosyalleşmesi, bu hak gaspıyla kadının sosyalleşmesi iki yönde engellenmiştir. Birincisi, siz usta öğreticilerin elinden ekmeği alınmıştır. İkincisi, sizlerin görev yaptığınız kurslarla, o kurslara gelerek evinden çıkan, toplumda nefes alan, toplumda kendini ifade eden kadınların eve kapatılmasına sebep olmuştur. Bu ülkenin çağdaşlaşmasına vurulan bir darbedir.
Kotaya hayır, kotaya hayır, kotaya hayır, kotaya hayır, kotaya hayır.
Kadrolu usta öğreticilerle ve kadrolu öğretmenlerle ülkenin ihtiyaçlarının giderilemediği bir gerçektir. Sizlere çok büyük ihtiyaç vardır. Bu sorunun kısa zamanda çözümlenmesi, bu yanlıştan dönülmesi için bizler de buradan Cumhuriyet Meydanı'ndan sesleniyoruz. Yolunuz açık olsun. Bir an önce görevinize geri dönmeniz dileğiyle.